Ahmet! Ahmet! Ya buraya gel lan. Oğlum gel.
Soktu valla.
Dur bir dakika. Bu şerefsiz.
Lan bana da geliyor bir de.
İyi de Adem senden de kokusu var da senin üstüne geliyor ya.
Dur bana. Ama şeyde koluna sokacak. Kolunda kolunda.
Ona niye gidiyor ben anlamadım arkadaş.
Kolunda.
Ana. Lan Osman. Lan Ahmet gelsene. Ama vallahi sende bir şey kokusu var. Bir yandan öteden geliyor. Ya.
Da gidiyor.
Lan bizi unuttuk yine.
Daha geliyor. Hey, hey. Osman. Ahmet.